Aslında birazdan bu haberi yayınlayacağım sizin için ama ben yayına girmeden önce görmemiştim. Yaklaşık bir 2-3 dakikadır izliyorum arkadan. Çok çok güzel. Ekonomiden bir haber daha var. Onu öncelikle vereyim. Yaklaşık 10 milyon kişi yakından ilgilendiriyor bu haber. Ücretsiz ulaşım kartları hazırlandı. Kartlar tüm Türkiye'de işlevsel olacak ve bakın kimler yararlanabilecek. Hemen detaylarına inelim. Türkiye genelinde yaklaşık 10 milyon şehit yakını, gazi, engelli ve yaşlının ilk defa şehir içi ve şehir dışı ulaşımda ücretsiz seyahat edeceği sistem var ve tamamlanmış durumda. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı tarafından uygulamaya konulacak bu sistem, Başbakanlıktan çıkması beklenen yönetmeliğin yayınlanmasının ardından da işlemeye başlayacak. Uygulamayla gaziler, vazife malulü aylığı bağlananlar ve yakınları, harp veya vazife malullerinden çalışmaya devam edenler, %40 ve üzeri engelli olduğunu Sağlık Kurulu raporuyla belgeleyenler, şehir içinde tüm toplu taşıma araçlarını, şehirler arasındaysa demir yollarını ve deniz yollarını bedava kullanabilecekler. Bu uygulamayla 65 yaş üzerindekilerse şehir içinde bedava, şehirler arasında deniz ve demir yollarında da %50 indirimli seyahat edebilecek. Bunun da altını çizmiş olayım. Devam edelim.